Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. başkanı seçilen Donald Trump'ı seçim zaferinden ötürü tebrik etti. Ülkesinin Washington'la ilişkileri yeniden düzeltmeye istekli olduğunu belirten Rus lider ancak bunun kolay olmayacağının altını çizdi.
Россия готова и хочет восстановления полноформатных отношений с Соединенными Штатами.
Putin, Rusya ve ABD'nin üzerine düşen sorumlulukları göz önüne alındığında küresel güvenlik ve istikrarın sürdürülmesi adına genel havaya da pozitif yönde etkisi olacaktır ifadelerini kullandı.
И позитивно сказалось бы на общем климате в мировых делах, учитывая особую ответственность России и США за поддержание глобальной стабильности и безопасности.
Donald Trump'a bir kutlamada Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'ten geldi.
我们期 待着同美国新一届政府
Çin lideri Trump'ı tebrik etti ve ülkesinin ABD ile ilişkileri geliştirmeyi umduğunu bildirdi.
稳定发展，造福两国。
Seçim zaferinden ötürü Donald Trump'ı tebrik eden bir başka isimse komşu Meksika'nın devlet başkanı Enrique Peña Nieto oldu. Seçim kampanyalarında sık sık Meksika'dan yasa dışı göçü engelleyeceğini kaydeden Trump, bu ülkeyle ABD arasında duvar çekeceğini, hatta bu duvarın parasını da Meksika'dan alacağını dile getirmişti.
Hace unos momentos hablé con el presidente electo Donald Trump para expresarle mi felicitación por su triunfo obtenido.
Temkinli bir dil kullanan Nieto, Donald Trump'la konuşma şansımız oldu. Seçim zaferinden ötürü kendisini tebrik ettim, samimi ve sıcak bir ortamda sohbet ettiğimizi söyleyebilirim ifadelerini kullandı.
Y debo decir que fue una conversación cordial, amable y respetuosa.
Kanada Başbakanı Justin Trudeau da yayımladığı açıklamada Kanada hükümeti adına ABD'nin bir sonraki başkanı olarak seçilen Donald Trump'ı kutluyorum. Kanada'nın ABD'den daha yakın dostu, ortağı ve müttefiki yoktur dedi.